Savaşın eşiğine getiren Kardak krizinin üzerinden yirmi yıl geçti. N T V ekibinden Yağız Şenkal kriz günlerinde yaşananlara ilişkin özel bir dosya hazırladı. Şimdi o program geliyor ekrana.
Ege'de savaş rüzgarları estiriliyor.
Bu asker gidecektir, bu bayrak inecek.
Şu anda Kardak Kayalığı'nda Yunan askeri var.
Οι Τούρκοι κομάντος έχουν ανέβει στα δυτικά ίμια.
Biz sadece verilen görevi yaptık. O görevi yapmanın verdiği bir mutluluk var. Hepsi o. Başka söyleyecek bir şey yok.
Hayatımda çok dönüm noktalarından biri olmuştur. Orada geçirdiğimiz altı buçuk saatlik süreyi ömrüm boyunca hiç unutmuyorum.
Bir felaketle karşı karşıyayız. Dönme ve yuvarlanma, helikopterin içinde tutunamıyorsunuz.
Botlardaki personel herhangi bir nedenle başarısız olsaydı helikopterle biz adaya inecektik.
Mevzilendik. Yani tüm adayı emniyete alacak şekilde mevzilendik.
bin dokuz yüz doksan beşin son günlerinde Figen Akat isimli gemi Bodrum Gümüşlük açıklarında Kardak kayalıklarında karaya oturdu. Gemiyi Türkler mi Yunanlar mı kurtaracak tartışması kayalıkların kime ait olduğu gerilimine, daha sonra da iki ülke arasında neredeyse savaş çıkaracak bir olaya dönüştü. Bir Yunan papaz adaya bayrak dikti. Ardından İzmirli gazeteciler onu Türk bayrağıyla değiştirdi. Yunan komandolarının adalardan birine çıkması krizi büyüttü. Türkiye'de Yunanistan'a karşılığı otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı gecesi diğer kayalığa S A T komandolarını çıkararak verdi. Kardak olayının üzerinden yirmi yıl geçti. Şimdi yirminci yılında Kardak krizini o S A T komandolarının ağzından dinleyeceğiz. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı gecesi Ankara'da Başbakan Tansu Çiller, Dışişleri Bakanı Deniz Baykal, Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Erkaya Yunanistan'a nasıl karşılık verileceğini konuşuyordu. Yunanistan, Bodrum Gümüşlük'e yaklaşık yedi kilometre mesafedeki Kardak kayalıklarına asker çıkarmıştı. Dönemin Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Onur Öymen de o toplantıdaydı.
Ünal Batu müsteşar yardımcısıydı, Yunanistan'dan sorumluydu. Ee, o dedi ki iki adacık var burada Kardak'ta, ikiz adacıklar zaten. Birine çıkmış Yunanlar, öbürüne de biz çıkarsak bir baskı unsuru olur. Sayın Çiller dedi ki hemen müdahale edelim. İşte bu akşam müdahale edebilir misiniz diye sordu. Askerler de dediler ki emir verilirse yaparız.
O emir İstanbul'daki sualtı taarruz komandolarına iletildi. Satlar hazırlandı. Hemen Atatürk Havalimanı'na gitti. Ancak çok hızlı hareket edildiği için hazırlıklar tamamlanamamıştı.
Biz harekatı bir an önce icra edeceğiz, gideceğiz. Acelemiz var. Hep öyle algılıyoruz. Ancak havalanına gittiğimizde uçak yok.
Bir uçak gelecek birazdan dediler. O gün için Amerika'da e, Türk Günü etkinliklerine öyle söylendi bize. Giden mehter takımını getiren uçakmış meğer. Bir uçak yanaştı, mehter takımı indi içinden. Biz böyle bıyıklı o mehter takımının askeri personeliyle karşılaşınca onlar bize bakıyor, biz onlara bakıyoruz. Dedik ki çabuk inin, biz göreve gideceğiz. <laughs>
Yakıt sorunu çıktı. Bu yakıtı uçağa alamam dedi. Mümkün değil dedi pilot.
O havacılık kuralı, yanıcı uçucu madde mümkün değil yani. Uçuş emniyetini tehlikeye atarız. Ne yapacağız? Boşaltacaksınız dedi.
Tartıştık çünkü harekat bölgesinde belki bulamayabilirdi. Botlarda kullanacağımız benzinimizi mecburen bırakmak zorunda kaldık alana.
Benzin boşaltıldı, komutanlık aranarak inilecek yerde yakıta ihtiyaç olduğu anlatıldı. Botların boşaltılan o benzini seneler sonra Poyrazköy davasına da konu olacaktı. Kardak operasyonuna katılan Ali Türkşen'in, Ercan Kireçtepe'nin de aralarında olduğu subaylar yıllarca hapis yattı. Kardak'la ilgili birçok bilinmeyen de dava sırasında ortaya çıktı.
Bir ülkede yirmi sene içerisinde kahramanlıktan teröristliğe nasıl terfi ediyorsunuz anlamadım. Ben ne o zaman anıldığı gibi kahramandım, ne sonradan yapıştırılmaya çalışıldığı gibi terörist oldum. Ben görevini yapan bir Türk askeriydim.
Sat komandolarını taşıyan uçak Dalaman'a indi. Kamyonlarla Bodrum'daki askeri kampa vardıklarında ertesi gece olmuştu. Onları bordo bereliler karşıladı. Özel kuvvetlere de emir verilmişti. O sırada resepsiyondaki telefon çaldı. Arayan bir amiraldi. Satları istedi.
Soru şöyle çok net. Neredesiniz? Anladık ki o dakika yani bize bir şeyler söylenmemiş ama bir yerlerde Ankara'da müthiş bir telaş var.
Yeni girdik ama kampa. Bir saat içerisinde Kardak Adası'na bayrağı dikeceksiniz dendi bize. Biz şimdi kamyonlarda bütün malzememiz var. Kalabalık denilecek, bizim için kalabalık denilecek bir ekiple gelmişiz. Bir de harekatın nasıl yapılacağına, nereden gidileceği gibi ayrıntılar henüz ortada olmadığı için çok soru işareti olan kısımlar var.
Plan aslında bir aldatma harekatıydı. Helikopterler bölgedeki savaş gemilerine iniş kalkış yapacak. Bu hareketlilik sırasında botlar gizlice Kardak'a yanaşacak ve satlar Yunanların olmadığı diğer kayalığa çıkacaktı.
İrili ufaklı çok fazla gemi var. Dolayısıyla bunların arasından çıkıp geçip adaya çıkmak, görünmeden çıkmak da mesele orada.
Alternatif plan olarak da eğer botlar başarısız olursa herhangi bir nedenle adaya çıkılmasında helikopterlerle de personeli adaya çıkarmak gibi bir plan yapıldı.
En önemli Konuya geldik. Benzin yok ortada. Biz o telaşı içerisinde Skorsky ile mi gidilecek, nasıl gidilecek, gemiye mi geçilecek, ne yapılacak hiçbir şey belli değil. Bir anda şimdi olay netleşti. Evet, benzinimiz yok. Bodrum Askeri Kampı'nın müdürüne soruyoruz. Dedik ki bize benzin lazım. E, ne yapayım dedi. Benzin yok bende, depo falan öyle bir şey yok. Benzinci var işte ileride dedi, yani orada.
En yakındaki deniz üssünden yakıt isteseler saatler sürecekti. Pratik bir çözüm bulunmalıydı.
Cep telefonu yeni olduğu gibi kredi kartları da yeni başlamış. Hepimizde kredi kartı yok. Kimde var kredi kartı dedim. Ercan dedi ki bende var dedi. Dedim al şu bütün boş bidonları. Hemen dedim benzinciye gidin. Hemen dedim kredi kartını öde. Biz onu dedim nasıl olsa sonra bir şekilde parasını alırız.
Evet, benim kredi kartımda oldu ama bu şeyden değil, yani bir eksiklik değil. Harekatın, operasyonun aciliyetinden kaynaklı bir durum. Yoksa benzin var ama gidip getirmesi, alıp gelmesi zaman kaybı olacak. Bizim de zaman kaybına tahammülümüz yok. Çünkü bize verilen emir en kısa sürede adaya çıkmak. E bunun için de bazı şeyleri, yani normal e, bürokratik işlemleri takip edemezsiniz.
Benzin işi hallolmuştu ama adada kalacaklar, ne kadar kalacaklar, ne kadar süreyle kalacaklar konusunda da bilgi sahibi olmadığımız için harekatın devamında e, bu sefer kumanya sorunu var. Ne yiyecek çıkanlar orada?
Kumanya soruyoruz şimdi. E gideceğiz tabi, bu da bir insan yani. Bunda insanın benzini yok bu sefer. Bir şey yememiz lazım, içmemiz lazım. O nerede? E, o da yok. Kamp, kamp zaten kış günü kapanmış yani. Mutfağı çalışmıyor, bir şey çalışmıyor. Ne yapacağız? Dediler karşıda bakkal var. Bu sefer bakkala gittik tam e, Bodrum kampının karşısında. Dedik ki bize yarım ekmek arasında peynir yap. Kredi kartı gene devreye girdi.
Ekip ikiye ayrıldı. Üsteğmenler Ali Türkşen ve Ercan Kireçtepe'nin olduğu ekip botlara gitti. Yüzbaşılar Hakan Gürkan ve Kemal Kesen ise helikoptere bindi. Botlar Gümüşlük'ten ayrılınca onlar da havalanıp aldatma harekatına başlayacaklardı.
Botları yaymaya başladık. E, tabii şey e, oranın Gümüşlük halkı hemen toplandılar. Dediler ki komutanım biz de yardım edelim. Ya biz yaparız falan. Dur siz bırakın falan. Bizim neredeyse elimizden pompaları aldılar. Başladılar pompayla botlara hava basıyorlar.
O sırada Gümüşlük'e bir sahil güvenlik gemisi yanaştı. Plan böyleydi. Botlar gemiyle yan yana ilerleyip görünmez olacaklardı. Kardak'a yaklaştıklarında da gemiden ayrılacaklardı.
Çevrede bir sürü fener var ama hangisi Türk gemisi, hangisi Yunan gemisi bilemiyorsunuz.
Dedim ki Allah'ım inşallah bir an önce atalım kendimizi adaya, ne olacaksa orada olsun. Yani şuradan çıkalım çünkü bir bilinmeze doğru gece karanlığında çıkıyoruz.
İkinci bot olarak, yani tim komutan yardımcısı olarak Ali Türkşen'i takip etmek görevim zaten. Onu takip etmek ve desteklemek aynı zamanda. Önde Ali Türkşen gidiyor, arkasında ben.
Bot komutanı diyor ki ben sana diyor yaklaştıkça söyleyeceğim mesafeleri, ben sana dön dediğim zaman sancağa doğru, sağa doğru tam doksan derece dön.
Karşında gördüğün kara parçasına çık. Üstümüzden iki tane Skorsky geçti.
Denize çıktıklarına dair haber gelince biz helikopterlerle kalktık ve gemilere doğru, e, Kardak kayalıklarına doğru gitmeye başladık.
Aldatma harekatının diğer unsurları, gemiler falan hepsi bir bütün. Bunu kaçırmamak lazım. Yani oradaki herkes bir plan yapılıyor. Onu en iyi şekilde uygulamak durumunda.
T C G Yavuz gemisine gideceğiz biz. Ona istinaden e, harekat yapacağız. İşte aldatma harekatına sanki birileri iniyormuş helikopterden gibi bir izlenim yaratılacaktı ama kafamı helikopter camından uzattığımda pilotların arasından gördüm ki e, gemi bizim gemi değil. Yunan fırkateyni. Hemen pilotu uyararak bu gemi bizim değil, hemen ayrıl buradan, uzaklaşalım dedim.
En son yüz yarda dedi. Şimdi dedi, hadi dedi hayırlı olsun. Hayırlı görevler dedi. Sağ olun dedim. Döndük iki bot, bir karaltı çıktı karşımıza. Batı Kardak Kayalığı. yüz metre falan önümüzde. O kadar dibine kadar getirmiş bizi.
Birdenbire bir e, silyon feneri dediğimiz gemilerin ön tarafında bulunan beyaz bir ışık. Karşı tarafın bizi görmesine imkan yok ama ışık o kadar kuvvetli ki biz görüldüğümüzü e, zannettik. Ve biz normalde Ali Türkşen'in olduğu botun hemen yanına yanaşmamız gerekirken kaçmak zorunda kaldık. Yani ondan uzaklaşmak zorunda kaldık. Şans eseri bizim yanaştığımız yer adanın çıkılabilecek, yani adaya çıkılabilecek tek uygun yer. Botlarla beraber çıkılabilecek tek uygun yer. Çünkü adanın kayalıkları diken gibi.
Ve böylece on iki S A T Komandosu otuz bir Ocak gecesi Batı Kardak Kayalığı'na çıktı. Ankara bir an önce haber almak istiyordu. Telsizler hiç susmuyordu.
Botları çekmeye çalışıyorken gözümün önünde bir karaltıda böyle bir insan diyorum ben o an için. Hızlı hızlı hareket etti böyle sıçraya sıçraya. Dedim ki bu adada birileri var. Her an ateş gelebilir. Kendinize bir sütre gerisi bulun. Bir taşın bir şeyin arkasına atın ve kendinizi kollayın.
Bir an önce adaya çıkılsın, harekat yapılsın telaşı var anladığım kadarıyla. S A T Grup Komutanı benim e, yanımda, aynı helikopterdeyiz. Sürekli ne oldu ona da gelen haberler öyle.
O sırada yalnız sürekli telsiz açık benim yanımda. Telsizden sürekli adaya çıktınız mı, ne yaptınız, vardınız mı?
Ne oldu, ne oldu, çıktılar mı, çıktılar mı? Sürekli bir taciz var. Yani Ali'yi ciddi anlamda taciz etmeye başladığımızı hissediyorum ben. Ama bir taraftan da komutan sor diyor. Sormasan yanımda olmayacak. Ee, bir süre sonra işte harekat tamamlandı mı? Mevkiniz gibi, neredesiniz, çıkıldı mı, bayrak dikildi mi? Hep bunları cevabını bekliyoruz.
Aldım telsizi, dedim ki Şu anda yeni çıktık. Yani belki de savaşmak üzereyiz. Ben görev tamamlandığında haber vereceğim size dedim. Kapattım telsizi.
Devamlı cızırdadığı için yerimizi belli eden bir durum.
Paniklemedim çünkü ben onun ne hissettiğini, aynı duyguları ben de hissettiğim için haklı olduğunu düşündüm ve bir süre sonra da cevap geleceğini düşündüğüm için çok endişe yaşamadım açıkçası.
Silahlar hazır, namlular çevrilmiş, emniyetler açılmış ama ses bekliyoruz. Yani ben artık dedim bir, bir tarafıma bir şey gelecek. Gece karanlığında inşallah koluma bacağıma gelir. Çok beni hareketsiz bırakmayacak bir atış olur. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Ses yok. Sonra o karaltıdan ses geldi. M diye bir ses. Adada bırakılan keçilermiş meğerse. Böyle bir derin bir rahatlama. Dedim ki az daha keçi vuracaktık. Bir de tarihe geçecektik. Keçilere Allah'tan keçi olması da bir yandan çok iyi oldu. Çünkü bu bir tuzaklarıyla donatılmış olabilir diye bekliyorduk. E, keçi varsa sonuçta bütün gergi tipi tuzaklara karşı yani olmaması lazım. Çünkü keçi zaten patlatır. Yürürken her tarafını dolaşıyorlar.
Ali Türkşen adada kimsenin olmadığından artık emindi. Yunan bayrağının olduğu yere gitti, onu indirdi, yerine Türk bayrağını astı.
Açtım telsizi, dedim ki şu anda Batı Kardak kayalığında Türk bayrağı dalgalanıyor.
Haber kısa sürede Ankara'ya ulaştı. Kardak'a operasyon yapılacağı haberini Amerikalılar da duymuştu. Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Richard Holbrooke, Dışişleri Müsteşarı Onur Öymen'e telefon açtı. Hattın diğer ucunda Yunanistan Dışişleri Bakanı Theodoros Pangalos da vardı.
Bana telefon etti. Dedi ki ya bir haber aldık. Yani aslı var mı dedi. Yani Türk askerleri Kardak'a çıkartma yapacaklarmış. Doğru mu dedi. Ben doğru değil dedim. Ama beni çok rahatlattın dedi. Yok dedim, yani çıkacağı haberi doğru değil. Çıktı dedim, gerçek. O ki çıktı, askerler orada. Aman ya şimdi ne yapacağız dedi. Hattın öbür ucunda Pangalos var. İşte acaba Türkiye ile Yunanistan arasında savaş çıkar mı falan diye çekiniyoruz.
Komandolar yedi sekiz Yunan savaş gemisinin yanından geçmeyi başarmıştı. Yunanlar bu habere ilk önce inanamadı. Kardak'ın üzerinde bir helikopter uçurdu.
Helikopter kalktıktan sonra gitti adalıkta aydınlatma yaptı. Bayrak dikildi mi, dikilmedi mi, Türk bayrağı mı? Çünkü Yunan bayrağı vardı orada. Ee, Türk bayrağı olduğunu gördü. Uzun süre adanın üzerinde kaldı. Ee, keşif yaptı.
Tetiğinde parmağımız, emniyetten kurtardık. En ufak bir kapı açılsa belki de o heyecan içerisinde yani birisi adaya inmeye kalksa orada ciddi bir sıkıntı çıkacak. Bir çatışma çıkacak belki. Ama sonuçta o helikopter birkaç kez geçti. Türk bayrağını aydınlattı, bizi aydınlattı, gördü, emin oldu ki o da üstlerine herhalde haber verdi. Sonra geçti, gitti üstümüzden.
Bu bizi daha da dikkatli olmaya şey yaptı. Çünkü keşfedildik, yani gecenin üçünde keşfedildik. Artık Yunanlar bizim adada olduğumuzu biliyorlar.
O Yunan helikopteri uzaklaşmıştı ki arızalandı. Türk fırkateyni Yavuz güvertesini o Yunan helikopterine açtı ama helikopter inmedi. Birkaç dakika sonra da düştü. Üç Yunan pilot hayatını kaybetti.
Savaştan yana olan taraflar, milliyetçi grup, bunun Türkler tarafından düşürüldüğünü kanıtlamak için ellerinden geleni yaptılar. O, o, o aralar yani neredeyse evet düşürüldü dese hakikaten savaş çıkacak yani.
En kıdemli ben vardım orada. Bir tek el mermi atılmadı ve bunu böyle bir şey olsa saklamak mümkün değil bugüne kadar.
Atina'da ise o sırada büyük bir tartışma yaşanıyordu. Yunan askerleri neden bir kayalığa çıkıp diğerine çıkmamıştı? Bunun nedeni Yunan komandolarının telsiz pillerinin bitmiş olmasıydı. Emri alamadıkları için sadece tek kayalıkta kalmışlardı. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Liberis, Başbakan Kostas Simitis'e bir teklifte bulundu. O öneri beraberinde istifasını da getirecekti.
Yunan Genelkurmay Başkanı Türk komandolarının çıktığı adayı bombalamak istedi. Simitis buna sen çılgın mısın ya dedi, ya bu, bu savaş demektir dedi. Evet efendim dedi, bizim dedi burada şeyimiz de zedelendi, o itibarımız zedelendi. Yani adamlar Yunan şeyine çıkmış, benim bombalamam lazım dediği andan itibaren Simitis Liberis'i istifa etsen daha iyi olur dedi. Ve istifa ettirdi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton devreye girdi. Hem Başbakan Tansu Çiller hem de Yunanistan Başbakanı Kostas Simitis'le görüştü. Sonunda iki ülkede kayalıklardan askerlerini çekmeye karar verdi.
Havada aydınlanınca refleks olarak da insanlar nerede bu ada, ne oluyor diye bir ayağa kalkmaya başlıyorsunuz. Bir baktık ki karşı tarafta hakikaten Yunanlı askerler var. Görünüyorlar. Onlar bizi görünce hiç beklemiyorlarmış herhalde. Bir anda böyle adanın öbür tarafına attılar kendilerini. Yani bir ateş edeceğiz falan zannettiler herhalde.
Hem Yunan hem de Türk komandoları hava aydınlanınca bayraklarını indirip Kardak'ı terk etti. S A T komandoları Gümüşlük'e geldiklerinde onları gazeteciler bekliyordu.
Biz sadece verilen görevi yaptık. O görevi yapmanın verdiği bir mutluluk var. Hepsi o. Başka söyleyecek bir şey yok.
Halkın tepkisi yani nasıl derler hani çok farklı. Yani niye bizim bu işi, yani niye askerlik yaptığımızı gösteren yani mükemmel bir örnek bence. Yani ben o anda dedim ki ben bu insanlar için yani evet gerekirse canımı veririm bir asker olarak.
Basit ama sonuçları büyük olan bir harekattı Kardak.
Kardak'ı Yunanistan fiilen almış olsaydı Türkiye ile Yunanistan arasındaki deniz sınırı çok daralacaktı. Ege fiilen bir Yunan gölü haline gelecekti. Alt tarafı şu kadar yüz metrekarelik bir kara parçası ne var, onda olsa ne olur, bunda olsa. Clinton böyle bir laf etmiş yani. Yani bu demiş gülünecek bir durumdur. Yani ne olmuş yani bu kadar küçücük bir kara parçası, orada olsa ne olur, burada olsa ne olur. Öyle değil aslında. Eğer öyle olsa Yunanlar bu kadar bunun üstüne düşerler mi?
Kardak'ın ardından askerlere benzer durumdaki kayalıklara, adalara operasyon yapılabileceği söylendi. on beş Şubat bin dokuz yüz doksan altı gecesi komandolar Marmaris'teki Aksaz üssünde helikopterle intikal eğitimi yapıyorlardı.
on beş Şubat gecesi gece eğitimi yapıyoruz. Satlar yapıyor. Helikopterle karşı kıyıda bir yere gidiyoruz. Orada bir harekat icra ediliyor ve dönüyor. Bir anda ciddi bir gürültü duydum ve helikopter sesi kesildi. Yani yaklaşan bir helikopter sesi bir anda yok oldu. Çok endişe ettim, fırladım ayağa. Arkadaşlar dedim, helikopter mi düştü, duyuyor musunuz diye.
Helikopter denize çarptı ve ikiye bölündü. Hızla dibe gidiyordu. İçinde olanlardan biri de Yüzbaşı Hakan Gürkan'dı.
Çarpmayla beraber hissettim. O anda tabii kendinizde olduğunuz için, kendimde olduğum için e, muhakemede başlıyor. E, bir felaketle karşı karşıyayız. Çarpma. Ondan sonra e, bir yuvarlanma hissi oldu. Devamlı bir dönme ve yuvarlanma. Helikopterin içinde e, tutunamıyorsunuz. E, dönüyorsunuz. Helikopterin suyun altına gidişi sırasında kabinden dışarı çıkma hamlesi yapmadım. Dolayısıyla onu şuna bağlıyorum. Yani o kırılan kısımdan ben dışarı bir şekilde çıkmışım. İşte ayaklarımı ve kollarımı çalıştırarak yukarı çıkmak için çaba gösterdim. Gece ama çok yakınımda bir sürü böyle parçalar var. Şeyler, uçağın, helikopterin parçaları. Onları görüyorum. Ee, o arada da sesler başladı duyma, duymaya.
O gece beş S A T komandosu denizden çıkamadı. Tek kurşun atmadan Kardak operasyonu yapılmış ama helikopter kazasında beş asker şehit olmuştu. O operasyona katılan askerlerden bazıları yıllar sonra Balyoz ve Poyrazköy davalarında tutuklandı. Bilirkişi raporlarına göre haklarında sahte deliller yaratılmıştı. Yıllarca hapis yattıktan sonra beraat ettiler.
O gece Kardak kayalıkları üzerinde olan Ercan Kireçtepe beş yıl, ben üç buçuk yıl, o harekatın daha sonraki aşamalarına katılan birçok arkadaşımız yıllarca cezaevinde hapis yatırıldık ve terörist, terörist damgası vurulmaya çalışılarak. Bunu kim yaptı, niye yaptı? Şimdilerde biraz biraz anlaşılıyor. Ama olayların bu hale gelmesine, e, bu insanlar bir zamanlar kahraman diye anılıyorken ne oldu da nasıl bir evrim geçirdiler?
E, bu hale gelebildiler diye yıllar içerisinde sorulmamış olmasını e, ben çok üzüntüyle ve esefle karşılıyorum.
dört yıl on ay e, yattım, yaklaşık beş yıl eder. Daha sonra niye göreve döndüm? E, çünkü devletin bana yaptığı yatırımı, e, devletin beni yetiştirmek için harcadığı emeğin karşılığını e, sonuna kadar geri vermek istiyorum. Çünkü e, bizim işimizde tecrübe esastır.
Kardak krizinin üzerinden yirmi yıl geçti. Hem Türkiye hem de Yunanistan Kardak üzerinde hak iddia ediyor. Ama sorun sadece Kardak değil.
Ege'de Yunanistan ve Türkiye arasındaki anlaşmalarla kime ait olduğu belirlenmemiş yüz otuzun üstünde ada, adacık ve kayalık var. Kardak bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla işin önemi burada. Özellikle Kardak Harekatı'ndan sonra yaptığımız keşif çalışmaları sırasında bu büyük adalara yerleşim yaptığını biz gördük. Şu anda da o sürüyor. Dolayısıyla e, Kardak işin bir sembolü e, ve işin siyasi tarafına baktığımızda ciddi bir durum var orada. Yani Yunanistan'la Türkiye arasında şu anda dondurulmuş, işte barış olması için çok üzerine gidilmeyen birçok sorundan bir tanesi de bu e, aidiyeti kime bağlı olduğu belli olmayan, anlaşmalarla belli olmayan adalar, adacıklar, kayalıklar var.
Kardak kayalıklarının kime ait olduğu hala belli değil. Zaman zaman o bölgede Türk ve Yunan savaş gemileri arasında gerilim yaşanıyor. Bu sorunun temelinde ise ülke karasularının kaç mil olduğu tartışması yatıyor. Türkiye altı milde, Yunanistansa on iki milde ısrarlı. on iki mil tartışması çok önemli çünkü on iki mil olursa Türk gemileri Ege'ye çıkamayacak.